İşte karşınızda tamı tamına 4 milyar euro bütçe ve SAMSUNSPOR. Gördüğünüz SAMSUNSPOR kadrosunu baştan sona yenileyeceğiz. Ama bunu yalnızca sol ayaklı futbolcuları alarak yapacağız. Ve amacımız Samsunspor'a yalnızca sol ayaklı futbolculardan bir kadro kurup Şampiyonlar Ligi'ni ve Süper Lig'i kazanmak olacak. Ama videoya geçmeden önce sizlerden kanalıma abone olmanızı ve bu videoya en az 100 like atmanızı istiyorum. Bu sayede ben de gelişebilir, daha iyi içeriklerle karşınızda olabilirim. Ayrıyeten yorumlar kısmına da ne tarzda içerikler istediğinizi yazabilirsiniz. Evet, karşınızda FC 26'ya göre sol ayaklı en iyi 3 kaleci. Real Madrid'den Courtois, Fenerbahçe'den Ederson, Everton'dan Pickford. Ve benim bu 3 futbolcu arasından tercihim Courtois oldu. Gördüğünüz gibi SAMSUNSPOR formasını da giydirdik. Abi kendisine de tamı tamına 69 milyon euro ödedim. Ve Courtois'ı da ilk 11'deki yerine ekledik. Evet, sırada sol bek ve sağ bek bölgesi var. Ancak sağ bekte oynayıp da sol ayaklı olan hiçbir futbolcu bulamadığım için sağ bek bölgesine de sol bek futbolcularından birini koyacağız. Paris Saint Germain'den Nuno Mendes, Inter'den Di Marco, Al Hilal'den Hernandez, Bayern Münih'ten Davies, City'den Gvardiol, Chelsea'den Cucurella ve Barcelona'dan Balde. Sol bek için tercihim Paris Saint Germain'den Nuno Mendes oldu. Ve Nuno Mendes'e de SAMSUNSPOR formasını giydirdik. Kendisine de tamı tamına 100 milyon euro bonservis ödedim. Sağ bek bölgesi için şöyle bir şey yapacağız. Yukarıda gördüğünüz gibi zayıf ayak becerisi en yüksek olan futbolcuyu alacağız. Ve gördüğünüz gibi aralarından en yüksek olan Josko Gvardiol. Ve Gvardiol'a da SAMSUNSPOR formasını giydirdik. Kendisi içinse City'ye 80 milyon euro bonservis ödedik. Ve gördüğünüz gibi Gvardiol ve Mendes'i de kadromuza ekleyerek beklerimizi de çözmüş olduk. Gördüğünüz gibi Gvardiol da 2 haftada sağ bek oluyor. Geldik stoperlerimize. Gördüğünüz gibi karşınızda sol ayaklı stoperlerimiz. Aralarından iki tanesini seçeceğiz. Arsenal'dan Gabriel, Paris Saint Germain'den Pacho, Inter'den Bastoni, Dortmund'dan Schlotterbeck, Al Nassr'dan Inigo Martinez ve Inter'den Acerbi. Bu adaylar arasından ilk tercihim Arsenal'dan Gabriel oldu. Ve kendisini de gördüğünüz gibi SAMSUNSPOR formasını giydirdik. Ve Arsenal'a 115 milyon euro bonservis ödedik. Ve ikinci tercihim ise Paris Saint Germain'den Pacho oldu. Ve kendisine de gördüğünüz gibi SAMSUNSPOR formasını giydirdik. Ve Willian Pacho için Paris Saint Germain'e 110 milyon euro bonservis ödedim. Evet, Gabriel ve Pacho'yu da ilk 11'imize koyduk. Böylelikle defans hattını komple sol ayaklı futbolculardan oluşup halletmiş olduk. Ve sırada merkez orta saha bölgemiz var. Samsunspor'la 4-3-3 atak oynayacağız. Ve gördüğünüz gibi Arsenal'dan Odegaard, Paris Saint Germain'den Fabian Ruiz, City'den Bernardo Silva ve son olarak da Granit Xhaka. Aralarından ikisini transfer etmemiz gerekiyor. Ve benim de ilk tercihim Arsenal'lı Martin Odegaard oldu. Kendisine de gördüğünüz gibi SAMSUNSPOR formasını giydirdik. Ve Arsenal'a tamı tamına 123 milyon euro bonservis ödedik. Ve ikinci tercihim ise Paris Saint Germain'le Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Fabian Ruiz oldu. Ve Fabian Ruiz'e de Samsunspor formasını giydiriyoruz. Kendisi için Paris Saint Germain'e 60 milyon euro da bonservis ödedim. Ve böylelikle orta saha ikilisini Odegaard, Fabian Ruiz ile kurmuş olduk. Ve sırada merkezi ofansif orta saha bölgesi var ve bunun için Chelsea'den Cole Palmer, Roma'dan Paulo Dybala adaylarımız. Ama ben ikisi arasından Cole Palmer'ı seçtim ve kendisini Samsun'a getirdik. Ve karşınızda da Samsunspor formasıyla Cole Palmer. Kendisi için tamı tamına 165 milyon euro para ödedim. Ve Cole Palmer da ilk 11'deki yerini aldı. Artık orta sahamızda hazır. Ve karşınızda sol ayaklı kanat futbolcuları. Barcelona'dan Rafinha, Liverpool'dan Salah, yine Barcelona'dan Lamine Yamal, Arsenal'dan Saka, Inter Miami'den Lionel Messi, Bayern Münih'ten Michael Olise ve Manchester United'dan Mbeumo. Aralarından iki kişiyi seçmemiz gerekiyor. Sol ayaklı futbolculardan bir kadro kurma konseptimiz varsa benim de tabii ki ilk tercihim Lionel Messi olacak. Ve karşınızda da Arjantinli dünya yıldızı Lionel Messi Samsunspor formasıyla. Messi için de Inter Miami'ye 33 milyon euro ödedim. Ve tabii ki Messi'den sonraki ikinci tercihim de Lamine Yamal. Kendisi şu anda Barcelona'nın Messi'si. Ve karşınızda Samsunspor formasıyla Lamine Yamal. Kendisi için Barcelona'ya 330 milyon euro bonservis ödedim, rekor. Ve gördüğünüz gibi Lamine Yamal'ı ve Lionel Messi'yi de kadromuza ekledik. Messi'yi solda, Lamine Yamal'ı sağda kullanacağım. Gördüğünüz gibi Messi 2 haftada sol kanat oluyor. Lamine Yamal da 2 haftada sağ kanat. Ve geldik son olarak santrafor bölgesine ve karşınızda sol ayaklı santraforlar. Paris Saint Germain'den Dembele, City'den Erling Haaland ve Atletico Madrid'den Griezmann. Ve bu adaylar arasından benim tercihim Osman Dembele oldu. Kendisinin oyun tarzımıza daha fazla uyacağını düşünüyorum. Ve kendisine de gördüğünüz gibi Samsunspor formasını giydiriyoruz. Ve Osman Dembele için Paris Saint Germain'e 200 milyon euro bonservis ödedik. Ve gördüğünüz gibi Dembele ile beraber ilk 11'imiz tamamen oluştu. Ve ilk 11'imizdeki tüm futbolcular sol ayaklı. Yedeklerimizi Samsunspor'un kendi futbolcuları oluşturacak. Oyuncu rollerimizi ayarladık ve oyun otomatikman Gabriel'i kaptan olarak seçmiş ama ben Lionel Messi'ye vereceğim. Penaltılarda Cole Palmer'da kalabilir. Ve gördüğünüz gibi tüm transferlerimize 2 milyar euro harcamışız. Ve artık yapacağımız hiçbir şey kalmadı. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray ve Trabzonspor'la olan birer maçlarımızı simüle edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ndeki ise tüm maçlarımızı simüle ederek mücadelemize devam ettireceğiz. Evet, artık hazırsak haritamıza göre önemli maçımızla başlayabiliriz. Ve ilk önemli maçımız Eylül'ün 1'inde Trabzonspor deplasmanı. Ve bakalım kurduğumuz bu kadro Süper Lig'de Trabzonspor'a karşı ne yapacak? Hızlı simülete bastık ve 2-0'la geçiyoruz. Sıradaki önemli maçımız Şampiyonlar Ligi ilk maçı. Adını telaffuz etmekte zorlandığım bir takıma karşı oynuyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'ne 3 puanla başlayabilecek miyiz?
Berabere kaldık. Bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'ne beraberlikle başladık ve sıradaki önemli maçımız Barcelona'ya karşı. Şu ana kadarki karşılaşacağımız en güçlü rakip olabilir ama bizim de kadromuz çok güçlü. Bakalım Barcelona'ya karşı ne yapıyoruz? Ve berabere kaldık Barcelona'yla. Abi 45. dakikada Messi çıkıyor. Yerine Emre Kılınç giriyor. Çok saçma. Ve geldik Ekim ayına. Ekim ayının ilk önemli maçı Fenerbahçe'ye karşı. Trabzonspor'u yenmiştik. Bakalım Fenerbahçe karşısında ne yapıyoruz? Fenerbahçe ile de 2-2 berabere kaldık. Yolumuza çok fazla beraberlik alarak ilerlemeye devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Tottenham'a karşı. Şampiyonlar Ligi'ne namağlup devam ediyoruz ama 3 puan da almamız gerekiyor. Bunun için Tottenham karşısında sahaya çıkıyoruz ve 3-2 yeniyoruz gördüğünüz gibi. Lamine Yamal'ın, Palmer'ın ve Holse'nin golleriyle. Holse de yedekten girip atmış. Samsunspor'un gerçek futbolcusu. Geldik Kasım ayına ve Kasım ayının ilk önemli maçı Atletico Bilbao'ya karşı Şampiyonlar Ligi'ndeki 4. maçımız. Kesinlikle kurduğumuz bu kadro ilk 8 içerisinde olmayı hak eden bir kadro. Bunun için Atletico Bilbao'yu da yenmemiz lazım. Abi yine berabere kalıyoruz bak. Ve oynadığımız 4 maçta da 3 beraberlik alarak şu anda 15. sırada yer alıyoruz. Ama Barcelona'da bizim gibi ilerlemiş. Bakalım kaldı geriye 4 maç ve sıradaki önemli maçımız Beşiktaş deplasmanı. Trabzon'u yendik, Fener'le berabere kaldık. Bakalım Beşiktaş karşısında ne yapıyoruz? Ve Beşiktaş'ta da berabere kaldık. Abraham kırmızı kart görmüş. Çok sayıda beraberlik alıyoruz abi. Bu işte bir şey var. Ve sırada Şampiyonlar Ligi'ndeki 5. maçımız Arsenal'a karşı. Abi Arsenal'dan kesinlikle 3 puan almak istiyorum. Hızlı simülete bastık ve 1-0 yeniyoruz. Gol Messi'den gelmiş 15. dakikada. Şu anda yolumuza gayet iyi ilerliyoruz. Sıradaki maçımız Galatasaray deplasmanı. Galatasaray deplasmanında Osman Dembele kırmızı kart cezalısı. Bu bizim için sıkıntılı ama hızlı simülete basıyoruz. Buna rağmen Galatasaray'la berabere kalıyoruz. Gabriel'in de bir sakatlığı var. Umarım büyük bir sakatlık değildir. Ve sıradaki maçımız Şampiyonlar Ligi lig etabının 6. maçı Atalanta'ya karşı. Bak işte abi bu hiç olmadı. Çok saçma sapan bir hastalığa yakalanmış. Patellar tendinit diye. Anatomicesi nedir bilmiyorum ama 4 hafta sahalardan uzak kalacak. Ancak onun yerine Van Drongelen var. Samsunspor'un futbolcusu. O idare edebileceğini düşünüyorum. Atalanta karşısında 3-2 yeniyoruz abi. Çok iyi. Yamal atmış, Mendes atmış, Palmer penaltı kaçırmış. 88'de Messi 3 puanı bize yazdırmış. Hala namağlup ilerliyoruz ve geriye kaldı lig etabında 2 maçımız. Bunlardan ilki Inter'e karşı. Ve gördüğünüz gibi Gabriel de artık sahalara döndü. Şampiyonlar Ligi maçına yetişti. Rakibimiz Inter. 3 puan için sahadayız ve Inter'e Yenilerek Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk yenilgimizi de almış oluyoruz. Olsun, nazar boncuğu diyelim. Sıradaki lig etabının son maçı Bodo Glimt'e karşı. Puan durumuna bakmadım. Sizlerle birlikte bakacağız ama aldığımız sonuçlara dayanarak ilk 24 içerisinde rahat bir şekilde olduğumuzu düşünüyorum. Ve bu maçta 3 puan için sahaya çıkıyoruz. Çünkü ilk 8 içerisinde yer almamız lazım. Hızlı simülete bastık ve 2-0'la geçiyoruz. Dembele ve Lamine Yamal'ın golleriyle. Ve büyük bir eşiği geride bırakarak gördüğünüz gibi lig etabını 7. sırada tamamlayıp adımızı son 16'ya rahat bir şekilde yazdırıyoruz abi. Müthiş bir şekilde sadece tek yenilgimiz var. O da olsun. Şimdi playoff maçları oynanacak. Ardından da son 16'daki rakibimiz belli olacak. Ve playoff maçları oynandı. Bizim de son 16'daki rakibimiz Paris Saint Germain olmuş. Diğer eşleşmelere bakalım. Galatasaray'da son 16'da Real Madrid'le eşleşmiş. Biz seçe seçe en zor rakibi seçmişiz. Ama Samsunspor olarak buradan artık geriye dönüş yok. Rakibimiz Paris Saint Germain'de olsa biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız ilk maç deplasmanda. Abi ben kurduğum bu kadroyu sonuna kadar güveniyorum. Ve deplasmandan avantajlı skoru alıp eve gideceğimizi düşünüyorum. Bunun için hızlı simülete bastık ve 2-1 deplasmanda yenip geliyoruz. Eski futbolcuları Dembele gol atıyor. Joao Neves eşitliyor. Lamine Yamal 46'da bizi öne geçiriyor ve daha da gol sesi çıkmamış. Deplasmanda avantajı kaptık ve kendi taraftarımızın önünde çeyrek finale çıkmak istiyoruz. Bunun için hızlı simülete basıyoruz ve kendi evimizde de Paris Saint Germain'i 2-1 yeniyoruz. Zaire Emery 44'te skoru 1-0 yapmış. Ancak ikinci yarı 59. dakikada Messi 1-1 yapıyor. Palmer 74'te son dakikayı son sözü söylüyor ve toplam 4-2'lik skorla Paris Saint Germain'i eleyip çeyrek finale çıkıyoruz. Ve rakibimiz Juventus oluyor. Şu anda resmen son 8 takım içerisinde yer alıyoruz. Diğer eşleşmelerde Atletico Madrid, Bayern Münih, Arsenal, Napoli ve Real Madrid, Manchester City. Yine biz aralarından seçe seçe daha iyi bir rakip seçmişiz gibi duruyor. Ve bu kez de ilk maç bizim evimizde. Geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonunu eleyerek tüm rüzgarı arkamıza aldık. Ve şu anda sahaya avantajlı skoru almak için çıkıyoruz. Evimizde avantajlı skoru alabilecek miyiz? Hızlı simülete bastık. 3-1 ile çok rahat bir şekilde almışız. Messi 9'da, Palmer 38'e durumu 2-0'a getiriyor. Berenguer 46'da 2-1 yapıyor. Ancak Palmer skoru 3-1 yapmış. Vallahi ne yalan söyleyeyim, tahmin ettiğinden daha rahat bir şekilde deplasmanda maça çıkıyoruz. Ama rakibimiz Juventus, unutmamamız gerekiyor. Hızlı simülete bastık. 2-1 yenilmemize rağmen adımızı yarı finale yazdırıyoruz. Çok kritik. Openda 17'de perdeyi açıyor. 26'da Lamine Yamal eşitliyor. 71'de Conceição skoru 2-1'e getiriyor.
Ancak şükür ki toplamda 4-3'lük skorla adımızı yarı finale yazdırıyoruz şu anda. Gerçekten hayal gibi ama şu anda Samsunspor'la yarı finaldeyiz. Eşleşmeler de belli oldu. Atletico Madrid üst tura Bayern Münih eleyerek çıkmış. Napoli Arsenal elemiş ve Real Madrid'de City'yi. Bakalım bizim rakibimiz Real Madrid olmuş. Abi erken final yaşıyoruz. Diğer eşleşmede de Atletico Madrid Napoli. Gerçekten çok zor bir rakip ve ilk maç deplasmanda. Ama yarı finale kadar çıktıysak biz buradan sonra asla pes etmeyiz. Şu anda sahaya avantaj için çıkıyoruz. Hızlı simülete bastık deplasmandan 2-1 ile dönüyoruz abi. Şaka gibi. Palmer 30'da 1-0 yapıyor. Mbappe 43'te eşitliyor. Osman Dembele 70'te son sözü söylemiş. Deplasmanda Real Madrid'i yenip kendi taraftarımızın önünde final maçına çıkmak için sahaya çıkacağız abi. O kadar heyecanlandım ki konuşamadım bile. Gerçekten inanılmaz işler yapmaya devam ediyoruz. Bakalım kendi taraftarımızın önünde sürpriz yaşamadan adımızı finale yazdırabilecek miyiz? Hızlı simülete bastık ve evimizde de Real Madrid 2-1 yeniyoruz. 20'de Vini Junior skoru 1-0 yapıyor. 34'te Lamine Yamal, 89'da Osman Dembele. Abi finaldeyiz. Bakalım finaldeki rakibimiz kim olacak? Atletico ilk maçı 2-0 yenmiş. Büyük ihtimal Atletico olur. Ve abi dediğim gibi finaldeki rakibimiz Atletico olmuş. Toplamda 3-1'lik skorla Napoli'yi elemiş. Final maçına bu kez biz çıkacağız. Ama öncesinden Süper Lig'deki tüm maçlar oynandı. Bakalım bu kurduğumuz kadroyla Süper Lig'de şampiyon olabilmiş miyiz? 6. sırada Trabzon, 5 Başakşehir, 4 Beşiktaş, 3 Galatasaray. Bakalım şampiyon Fenerbahçe mi biz mi? Ve gördüğünüz gibi toplamda 9 puan farkla şampiyon olmayı başarıyoruz Süper Lig'de. Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde Galatasaray'a elenmişiz. Ve bu arada Fenerbahçe'de Lille ile Avrupa Ligi finaline çıkıyor. Konferans Ligi finali de bu şekilde. Ve bugün bu kupayı almadan hiçbir yere gitmek istemiyoruz. Artık sahaya biz iniyoruz. Ve geldik sol ayaklı futbolcularımızla finale kadar. Maça biz başlıyoruz. Başarılar Samsunspor. Ha. Maçın başında baskılı başladı Atletico Madrid. Şimdi paslaşarak diğer ortayla kullandı. Gvardiol, top Osman Dembele'de kaldı. Şimdi hızlı bir şekilde çıkabiliriz. Osman Dembele. Bir çalım Osman Dembele. Dembele tek başına gidiyor Llorente. Paşo girdi araya, Lionel Messi hareketlendirdi. Lionel Messi yaz bunu. Lionel Messi çaprazdan Oblak. Biz lazım bir şut. Yanalarda. Gvardiol karşısında Baena'nın Gvardiol. Aman dikkat, boşluk vermeyelim. Bir pas şimdi Courtois. Bu arada offside. Julian Alvarez, aman dikkat. Julian Alvarez. Julian Alvarez, Courtois çok boş bıraktık. Dikkat etmemiz lazım. Charlotte. Ve ilk yarı bitiyor, gol sesi yok. İkinci yarıya Atletico Madrid başladı. İlk yarıda baskılı bir oyun vardı ancak gol sesi çıkmadı. Biliyoruz Lamine Yamal. Lamine Yamal içeri, Osman Dembele.
Defanstan döndü top. Gvardiol kaptırdı topu. Almeida. Aman dikkat, Almeida önü boş. Abi çok boş bıraktık adamın önünü. 56'da skoru 1-0 öne geçirdi. Bu kadar boş bırakılmaz. Maça yeniden başlıyoruz. Lamine Yamal şimdi pası. Cole Palmer, Lionel Messi aşırtma. Oblak çok iyi çıkarttı, gördünüz mü? Lamine Yamal baktı arkadaşına, içeriye doğru bir pas. Martin Odegaard, bu da kaçtı. Yok artık abi. Fabian. Ondan şimdi Palmer. Şimdi Osman Dembele. Offside yok. Offside yok, 1-1 oldu. Baskımız işe yaradı. İlk mi baktım offside var mı diye ama yok. Abi çok iyi geldik burada. Cole Palmer bomboş kaldı. Osman Dembele. Oblak da çıkmadı ancak skor 1-1. Maç yeniden başlıyor 70. dakikada. Skoru eşitliyoruz. Şimdi Martin Odegaard bomboş. Şimdi aradan bir pas Osman Dembele'ye. Büyük bir boşluk var, offside yok. Osman Dembele ne yaptın Dembele? Ne yaptın abi? Abi 90 dakika bitti, uzatmalara gidiyoruz. Uzatmaların ilk devresine biz başlıyoruz abi. Umarım artık o ilk yarıda yaptığımız saçmalıkları yapmayız. Hakem saatine bakıyor havadan şimdi. Courtois geldi aldı, uzatmalarda da ilk devre bitiyor. Artık son 15 dakika, uzatmaların ikinci yarısına Atletico başlıyor. Atağa katılan Fabian Ruiz. Şimdi havadan Osman Dembele'ye yaz bunu Dembele. Abi yine saçma sapan bir vuruş. Sinirlendiriyor adamı ya. Ve 120 dakika bitiyor abi. Harcadığımız iki tane müthiş pozisyon var. Neyse geldik penaltılardayız. İlk vuruş bizim. Şöyle sol alta vuracağım Palmer'la. Jan Oblak kalede dikkatli. 1-0 öndeyiz. Şimdi topun başında Nico. Nereye vurur Nico? Nico geldi. Nico! Aynı bizim gibi vurdu, 1-1. Topun başında Osman Dembele. Saçmalık yapma. Şöyle sağ alta vurmak istiyorum. Osman Dembele geldi. Dembele geldi. Az kalsın Jan Oblak çıkarıyordu. Şimdi topun başında Julian Alvarez. Julian Alvarez nereye vurur? Julian Alvarez sağ atladım. Yine sola vurdular abi. Nuno Mendes topun başında. Onunla da sol alta doğru vuracağım. Nuno Mendes ters köşe. 3-2 öndeyiz. Topun başında Griezmann. Griezmann nereye vurur? Sol alt mı yapayım bu kez de? Sol alt mı yapayım? Courtois. 3 defa aynı şutu çekerseniz böyle olur. Lionel Messi. Sol üste vuracağım abi. Lionel Messi ters köşe, 4-2 oldu. Haydi Courtois çıkar bunu. Topun başında Hanko. Hanko. Hanko da sol alta vurur gibime geliyor. Dışarı yaptı Hanko.
Dışarıya attı. Abi saçma sapan bir maç. Ama penaltılarda Atletico Madrid'i yeniyoruz. Tüm olumsuzluklara rağmen kurduğumuz sol ayaklı futbolcularımıza Şampiyonlar Ligi finaline kadar geldik. Ve şimdi kaptanımız Lionel Messi'nin ellerinde Avrupa'nın en büyük kupası Samsunspor'un oluyor. Şampiyonlar Ligi kupası Samsun şehrine iniyor. Gerçekten kendimden geçtim, müthiş bir maçtı. Courtois 53 maçta 16 kere kalesini gole kapatıyor. En golcü futbolcumuz Lamine Yamal olmuş. 41 gole direkt katkısı var. Ardından Dembele, Cole Palmer, Lionel Messi muazzam istatistikler ortaya koymuşlar. Ve Avrupa Ligi'nde ne yazık ki Fenerbahçe kaybetmiş. Ve artık geldik videomuzun sonuna. Amacımız sol ayaklı futbolculardan bir takım kurup Şampiyonlar Ligi ve Süper Ligi kazanmaktı. İki hedefimize birden ulaştık. Umarım gerçekte de Samsunspor, Galatasaray, Fenerbahçe tüm takımlarımız Avrupa'da iyi işler ortaya koyarlar. O zaman şimdilik hoşça kalın, FIFA ile kalın.